Merhaba dostlar, hepinize dört Ekim sabahından öğleninden kucak dolusu selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün MİATK üzerine konuşacağız. MİATK'te son durum ne, neler olabilir? Bunların üzerine konuşmalarımızı yapacağız. Altyazımızda geçtiği gibi burada anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir dostlarım. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi geçelim MİATK'e. MİATK'te bizler bir ay önce en güncel olarak MİATK videosunu bunu buldum. Bir analizinde bahsettiğimiz bir nokta vardı, bir hedef vardı. Yani bir ay önceki videoda dahi görebiliyorsunuz ki kırk yedi lira on dört kuruşlar ilk aşamada hedef. Daha sonrasında önemli olan kırk yedi lira on dört kuruş ile kırk sekiz lira kırk iki kuruş bandına çıkarsa MİATK şayet ona göre yükseliş veya düşüş yönünde bir senaryo verdim bir ay öncesinden. Bu senaryoda fiyat buralardayken bizim beklentimiz gerçekleşti. kırk yedi lira on dört kuruş oldu. Bu süreçte şu önemliydi. Yani ya kırk yedi lira on dört kuruştan dönecektik biz tam tersine düşüş eğilimine eğer satıcılar devreye girdiği an, veyahut da kırk sekiz lira kırk iki kuruş bandında satıcılar devreye girecekti veya tam aksine alıcılar daha da kuvvetlendirip fiyatı altmış liralara doğru yolculuğuna çıkartacaktı MİATK'te. Biz bunu neye göre söylüyoruz? Geçmiş fiyat hareketlerine göre söylüyoruz. Baktığımız zaman kırk yedi lira on dört kuruş bandından ne zaman döndük? yirmi yedi Mart'ta. Hatta fiyat günlük zaman dilimlerinde mumlarda, günlük zaman mumlarında kırk sekiz lira kırk iki kuruşlara kadar da çıktı. Yani bir defa kırk sekiz lira kırk iki kuruş bandından bu düşüşü sergilettirdiler. Ee, bir önceki, daha önceki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde de yine bakın görebiliyorsunuz. Fitil olarak kırk sekiz lira kırk iki kuruşa attık ama günlük mumlarda hiçbir şekilde kırk yedi lira on dört kuruşun üstüne mum kapatamadı MİATK. Yine buradan satıcılar devreye girdi. Böyle bir düşüş. Bu da ikinci hareket ve bu hareketler yapılırken şuna dikkat etmenizi söyledim sizlere. Her yükseliş tepki verdiği yükselişten sonrasındaki dip bir önceki dipten daha da aşağı fiyatlarda. Bakın burada birinci dip yükseldi, tepki verdi, düşürdüler. İkinci dip bir önceki dipten daha da altta. Tekrar tepki verdi. Yine bu süreçte yükselişler de bir önceki yükselişten daha yüksekte değil. Birebir aynı yükselişler, aynı fiyatlar. İşte kırk yedi lira on dört kuruşla kırk sekiz kırk iki bandına kadar yükselişler. Burada artık üçüncü hareketi gördük. Bakın üçüncü dipimiz ikinci dipten daha da aşağıda. Gittikçe aşağı aşağı dipler yapıyordu hisse. Burada kelepir dediğimiz, yani alım için dip olarak nokta dediğimiz nokta bizim bu mor alanımız. Yani hisseyi otuz iki lira ile yirmi yedi lira arasında e, alım yapmanın mantıklı olduğundan da konuştuk. Bunları da sizlere söyledik. Yani orta vade, uzun vade siz nasıl bakıyorsanız e, bu noktalarda tabii ki riskli mi? Her zaman risk var. Risk yoksa kazanç da yok. Sadece hissenin fiyat hareketlerine baktığımızda, geçmiş hareketlerine baktığımızda bu noktaların güzel dip noktaları olduğunu söyledik.
Sonrasında dostlarım burada üçüncü dibi yaptık ve tekrar tepki yükselişi ve fark ettiyseniz bu tepki yükselişi de yine bir önceki tepki yükselişi ile aynı eşdeğer oranda geldi. Bu sefer acaba başka bir setup mı göreceğiz, başka bir hareket mi göreceğiz diye konuşuyorduk. Yükseliş yönünde de gelebilirdi bu hareket ama yine aynısı üçüncü defa masaya oturmuş durumda. Bunu söyleyebiliriz. kırk yedi lira on dört kuruş bandından döndük. Hisse günlük zaman dilimlerinde halen daha yükseliş trendinde, bunu da unutmayalım. elli günlük hareketli ortalamanın üstünde. Pazartesi yani önümüzdeki hafta fiyat hareketlerinde takip etmenizde fayda var. Bu süreçten sonra eğer alıcılar bunu yukarı yönlü hareketlerine devam ettireceklerse bu noktalardan işte elli günlük hareketli ortalamanın altına düşmeden devreye gireceklerdir diye düşünüyorum. kırk yedi lira on dört kuruş bandı aşılamadı. Bunu da söyleyelim. Yani bir üçüncü setup, böyle bir üçüncü setup olursa artık bir sonraki dibimiz de bizim yaklaşık olarak yirmi bir liralarda olacak. Ben bu formasyonu sizlere ta bir ay öncesinden söyledim. E, ilk hedefinin Miatek'in kırk yedi liralar olduğunu, kırk sekiz lira kırk iki kuruşlar olduğundan konuştuk. kırk sekiz lira kırk iki kuruşlara fitil dahi atmadı. E, yani kırk yedi lira on dört kuruşlara fitil atabildi. O derece bitik bir e, senaryo işledi Miatek'te. O yüzden dostlarım neler olabilir onun üzerine konuşalım. elli günlük hareketli ortalamanın altına düşmediğinde yükseliş trendi, yükseliş senaryosu bitti diyemeyiz. Günlük zaman dilimlerinde halen daha yükseliş senaryosu aktiftir. Bunlar geri çekilmedir diyeceğiz. elli günlük hareketli ortalamanın altında günlük kapanışlarda, hele ki keza diyelim ki elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı alt yönü kesti. Bu sefer e, düşüşler daha da hızlanacaktır bu ölüm senaryosunda. Onun haricinde yoluna ilerlemeye devam edecektir. Yani elli günlük hareketli ortalamanın üstünde tutunduğu süreçte yukarıda bizim her zaman kırk yedi lira on dört kuruş hedefimiz aktif arkadaşlar. Yani göz göre göre bir, iki, üç, dört, beş bu hareketleri yaptılar bakın. üç tane e, tepe. bir, iki hep de aynı. Dipler de hep birbirinden daha da ötede. Artık e, bir şekilde işlerin değişmesi lazım diyorum Miatek'te. Yani asıl sert yükselişler kırk sekiz lira kırk iki kuruş bandının yukarı yönlü kırılmasıyla daha da hızlanacaktır. Yani başka bir setup'a geçeceğiz bence. altmış liralar hedef haline gelecektir teknik analiz kısmında. Burada e, yatırımcılar neler yapabilir? Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte işte artık elli günlük hareketli ortalama destek konumunda. Günlük zaman dilimlerinde, günlük zaman mum grafiğinde bunu unutmayın. Onlar da nereye tekabül ediyor? kırk bir liralara. Tam olarak kırk bir lira bandı. Yani döneceksek artık biz kırk bir liralardan yukarı yönlü bir hareketimizi yapıp döneceğiz arkadaşlar.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Telegram'a gelin. Telegram açıklamalar kısmında linkimiz mevcut. Orada birebir kendi portföyümü, alım satımlarımı paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Bu hafta da onu da duyuralım. Yeni teknik analiz, içerik, strateji videoları, alım satım, trade, taktik videoları gelecek eğitim amaçlı. O videoları da yine Telegram'a yüklüyor olacağız. Ayrıcalıklı kanalımıza. Ona da gelmek istiyorsanız Telegram'a açıklamalar kısmından tıklayın. Gelin, sabitlenmiş mesajı okuyun ve bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Hepinize mutlu hafta sonları dostlarım. Bir önceki MİATK videomuzu da izleyebilirsiniz.